Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Bugün Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Nisan Savaşları'nın yıl dönümüdür. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, diplomatik misyon temsilcileri için yapılan iftar sofrasına katıldı. Ordumuzun mevkileri Nahçıvan istikametinde ateşe tutuldu. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Bugün Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Nisan Savaşları'nın yıl dönümüdür. Şöyle ki Azerbaycan ordusunun zaferiyle sonuçlanan tarihi savaşların başlamasının üzerinden 8 yıl geçiyor. Ermeniler 2016 yılının 2-5 Nisan tarihleri arasında birliklerin temas hattında silahlı provokasyonlar gerçekleştirdi. Provokasyonlar sırasında sivillere de saldırıldı. Bu olaylar sonucunda Azerbaycan ordusu şehit verdi. Sivil halk arasında da hayatını kaybeden ve yaralananlar oldu. Buna karşılık olarak Azerbaycan ordusu Ermeni mevzilerine misillemede bulundu ve hızlı karşı saldırı sırasında 2000 hektardan fazla alan işgalden kurtarıldı ve daha fazla bölge kontrol altına alındı. Azerbaycan halkının ve ordumuzun kahramanlığının bir göstergesi olan Nisan Savaşı, 44 günlük Vatan Savaşı'nın ön tatbikatı ve tarihi zafere giden yolun başlangıcı olarak değerlendiriliyor. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova, Çin Halk Cumhuriyeti'nin ülkemizdeki olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi Guo Min ile görüştü. Toplantıda Sahibe Gafarova, Azerbaycan'la Çin arasında ilişkilerin yüksek bir gelişme dinamiğine sahip olduğunu vurguladı. Ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin stratejik ortaklık niteliğinde olduğunu belirten Meclis Başkanı, Azerbaycan'la Çin'in birçok alanda başarılı işbirliği yaptığına dikkat çekti. Görüşmede ayrıca Azerbaycan'ın işgalden kurtarılmış topraklarında yürütülen akıllı şehir, akıllı köy, yeşil enerji projeleri de dahil olmak üzere büyük restorasyon ve imar çalışmaları hakkında karşı tarafa bilgi verildi. Toplantıda aynı zamanda karşılıklı ilgi duyulan diğer konularda da fikir teatisi yapıldı. Amerika'nın İran özel temsilcisi Abraham Paley Azerbaycan'ı ziyaret etti. Diplomat ziyaret sırasında Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, Dışişleri Bakan Yardımcısı Samir Şerifov, Azerbaycan'ın İran Büyükelçisi Ali Alizade ile bir araya geldi. Toplantıda bölgeye ilişkin görüşmeler yapıldı.
Ramazan ayı münasebetiyle ülkemizde akredite olan Müslüman ülkelerin büyükelçilerinin katılımıyla iftar yemeği düzenlendi. Etkinlikte Azerbaycan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov konuşma yaptı. Yaklaşan mübarek Ramazan bayramı vesilesiyle en içten tebriklerini ileten Bakan Ceyhun Bayramov, bu kıymetli ayda tüm İslam alemine barış, refah ve huzur diledi. Azerbaycan'da farklı dinlerin temsilcilerinin barış ve uyum içinde yaşadığı ve hiçbir ayrımcılığın bulunmadığını memnuniyetle vurguladı. Etkinlikte aynı zamanda toprak bütünlüğümüz için şehit düşen şehitlerimizin aziz hatırası anıldı. Bakü'de Azerbaycan ve Rusya Dışişleri Bakanlıkları arasında istişareler yapıldı. Görüşme Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Samir Şerifov'la Rusya Dışişleri Bakanlığı Büyükelçisi Pavel Knyazev arasında gerçekleşti. Daha sonra Rus yetkili Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov tarafından kabul edildi. Görüşmelerde karşılıklı ikili ve uluslararası işbirliği konuları ele alındı. Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Fariz Rzayev, Montenegro Dışişleri Bakanı Filip Ivanovic ile yaptığı görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerin genişletilmesi konusunu ele aldı. Bu Montenegro Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından paylaşıldı. Görüşmede ikili ilişkilerin daha da güçlendirilmesi ve özellikle enerji, eğitim ve turizm alanlarında işbirliğinin genişletilmesi konusunda fikir teatisinin yapıldığı bildirildi. Ülkemizde ziyarette bulunan Türkiye Savunma Sanayi Komitesi Başkanı Haluk Görgün, Şehitler Hiyabanı ve Türk Şehitliği anıtını ziyaret etti. Misafir Azerbaycan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğü uğruna şehit düşen şehitlerin anısını saygıyla anarak mezarlarına çiçekler bıraktı. Ayrıca Ebedi Meşale anıtının önüne çelenk koydu. Haluk Görgün aynı zamanda Türk Şehitliği anıtındaki hatıra defterine yürek sözlerini yazdı. Azerbaycan Mayın Temizleme Ajansı işgalden kurtarılmış bölgelerde gerçekleştirilen insani mayın temizleme operasyonlarına ilişkin aylık raporunu yayınladı. Ajans Mart ayı içerisinde işgalden kurtarılan bölgelerde 114 tank savar mayın, 299 antipersonel mayın, 1254 patlamamış mühimmatın tespit edilerek etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Ayrıca 6094,6 hektar alanın mayınlardan temizlendiğini duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan verilen bilgilere göre 1 Nisan saat 20.00'dan 22.00'a kadar Ermenistan Silahlı Kuvvetleri birimleri Develi ilinin Arazdeyen, Karakilse ilinin Saybalı yaşam yerleşkeleri istikametinde bulunan mevkilerinden Azerbaycan ordusunun Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sederek ilinin Heyderabad ve Şahbuz ilinin Biçenek yaşam yerleşkesi yönündeki mevkilerini atıcı silahlarla aralıklı olarak ateşe tuttu.
Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Rus mevkidaşı Sergey Lavrov arasında telefon görüşmesi yapıldı. İki ülkenin Dışişleri Bakanları bölgesel konuları ele aldı. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.